Merhaba, ben astrolog Şeyda Özsoy. Bugün HT Hayat'la birlikte 25-31 Mart haftasında konuşmak üzere birlikteyiz tekrar. Bugünün en önemli olayı sabah saat 10'da gerçekleşecek olan Terazi burcundaki senenin ilk ay tutulması. Detaylarını ve yükselen burçlara olan etkilerini daha önceki videolarda bulabilirsiniz. Çok detaylı bir şekilde ele almıştık. Pazartesi günü Ay tüm gün Terazi burcunda. İkili ilişkiler, her türlü işbirliği ve ortaklıklarla ilgili konular gündeme gelebilir. Tutulmanın da etkisiyle önemli kararlar alınabilir. Konuşma ve diyaloglarda bir takım gerilimler hissedilebilir. Sonuçları görmek açısından oldukça aydınlatıcı olacaktır. Kopuş ya da başlangıçlar kadersel açıdan oldukça anlamlı zamanlara işaret ediyor. Ay ve Güneş arasındaki karşıtlığı gün boyunca hissedeceğiz. Hak, eşitlik, alma, verme konuları, anlaşma ve uzlaşma gündemlerinin yoğun olduğu bir gün olabilir. Gün genelinde Venüs ile Jüpiter arasında da olumlu bir etki var. Bu da ilişkiler, finansal konularla ilgili şanslı fırsatlara da açık olduğumuzu gösteriyor. Seçenekleri görme ve değerlendirme fırsatları yakalayabiliriz. Geçmişten beri kararlı ve emin adımlarla yaklaştığımız konular büyümeye ve gelişmeye oldukça açık olacaktır gün genelinde. 26 Mart Salı gününe geldiğimiz zaman Salı günü de Ay Terazi burcunda ilerliyor olacak. Sabah saatlerinde Güney Ay düğümüyle yapacağı kavuşum dünkü tutulmanın etkilerini daha fazla hissetmemize sebep olabilir. Öncelikle bu öncü burçlar dediğimiz burçlarda, yani Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak'ta önemli yerleşimleri olanlar yüksek derecede karmik ve kadersel etkiler alıyor olacak. Vazgeçme, geride bırakma, sonlandırma temalı konular gelecek adına dönüm noktası olabilecek etkiler vaat ediyor. Öğlen ve öğleden sonraki zaman diliminde ise Ayın Koç'taki Şiron'la bir karşıtlığı var. Şiron yara almakla ilgili maddi ve manevi yaralarımızı temsil ediyor. Bunlara temas eden olaylar yaşanabilir. Bazı acılarımız ve kayıplarımız görülmek ve iyileşmek istiyor olabilir. Sıkıntı hissettirebilecek olaylara bu açıdan bakmak oldukça yararlı olacaktır. Acının kaynaklarına, geçmişle olan bağlantılarına ilişkiler aracılığıyla dikkat çekilebilecek bir gün. Mevlana'nın sözünü aklımızda tutalım. Işık yaradan sızar. Bugün ayrıca sanatsal aktivitelerde bulunmak, keyifli hissettirecek ortamlar, sevdiklerimizle sosyalleşmek, bir arada olmak bizlere oldukça iyi gelecektir. 27 Mart Çarşamba gününde girişteki gece saatleri Ay Terazi yolculuğuna devam ederken sabaha karşı saatlerde Koç'taki Merkür'le bir karşıtlığı var. Ay duygular ve bilinçaltı, Merkür'de zihin olduğu için bu iki güç arasındaki bir mücadeleden bahsedebiliriz. İlişki sorunları ve çözümleri adına zihnimiz fazla mesai yapabilir bu geç saatlerde. Merkür Koç'ta kendine dönük ben diyen bir enerjiyi temsil ediyor. Ay Terazi'de karşı tarafa empati yapan, uyum isteyen bir tarafta. Haklılığımız, haksızlığımız üzerine kafa yormaya müsait etkiler var.
Uykularımızda, rüyalarımızda bu çatışmanın dışa vurumlarıyla karşılaşabiliriz. Ayakta ve uyanıksak malum Ramazan dolayısıyla da uyanık olunabilen zamanlar ilişkilerin gerilmemesi adına ağzımızdan düşünmeden çıkabilecek sözlere, pişmanlık hissettirecek davranışlara, sözlere karşı dikkatli olmayı öneriyorum. Çarşamba günü öğlen 12'de Ay Terazi'den çıkarak Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay Akrep'teyken sezgiler ve konsantrasyon gücü oldukça yüksek olur. Fakat takıntı, kuruntu, şüphe ve huzursuz hislere de meyilli oluruz. Özellikle de Plüto ile kare açıda olacağı öğle ve öğleden sonraki akşam saatlerine kadar etkili olacağı süreçte depresif hissetmek mümkün. Genel olarak maddi, manevi tehlike, risk yaratabilecek durumlardan, kararlardan kaçınmalıyız. Psikolojik çalışmalar, araştırmalar, okumalar, derin konsantrasyon isteyen aktiviteler bu etkiyi hafifletecektir. 28 Mart Perşembe günü Ay gün boyunca Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna devam edecek. Ay bilinç dışını, Akrep de derindeki korkuları, kaygıları, gizemleri temsil ettiği için bu tarz gündemlere ve sorgulamalara açık olabiliriz. Rüyalarımızda bazı endişe verici gündemler açığa çıkabilir. Öğleden sonraki zaman diliminde Ayın Balık'taki Satürn'le olan üçgen, yani olumlu bir açısı var. Sezgilerin gücü adına önemli bir etki. Sezgilerimiz kararlı adımlar atmamıza sebep olabilir. Fiziksel ve ruhsal açıdan şifalanmakla ilgili girişimlerimiz olabilir. Duygu yoğunluğu genel olarak yüksek bir gün. Aynı zamanda bugün genelinde Venüs ve Uranüs arasındaki destekleyici etkiyle ilişkiler ve maddiyatla ilgili konularda sürpriz, beklenmedik gelişmeler yaşayabiliriz. Yeni tanışıklıklar bizler için önemli olabilir gelecekte. Akşam 8 ve sonrasında Ay ve Jüpiter arasındaki karşıtlık bazı duygulara ya da harcamalarımızı abartmaya sebep olacağından dikkatli olması gereken zamanlar. Bir şeyleri göze alma, dolayısıyla da risk alma eğilimimiz artabilir. Ayın Uranüs'le de karşıtlığa doğru gittiği zamanlar olduğu için ani, beklenmedik bir anda akla gelen dürtüsel davranışlara karşı dikkatli olmakta fayda var. 29 Mart Cuma günü, Cuma gününe girişteki gece saatleri ve sabaha karşı olan dilimde Ay Akrep'te ve Uranüs'le karşıt açısını kesinleştiriyor olacak. Karşıt açılar her zaman gerilimli açılardır. Uranüs yer hareketleriyle de bağlantılı olduğu için dünya genelinde bir takım sarsıntılar görülebilir. Ayrıca iki göstergede finansal konuları temsil eden burçlarda yer alıyorlar. Maddi konularla ilgili istikrarsızlığı vurgulayan gündemler, borsa ve para piyasalarında ani beklenmedik sürpriz gelişmelere açık bir gün. Bu tarz konularla ilgili olan kişiler riskli yatırımlara ve kayıplara karşı temkinli olmalılar, gereken önlemleri almalılar. Sabah saatlerinde etkili olacak olan Ay ve Venüs arasındaki uyumlu açı ilişkiler açısından daha derin bağlar kurmayı kolaylaştırabilir. Etkileyici duygusal konuşmalar yapılabilir. Bazı ilişkilerin telafisi açısından değerlendirilebilir. Kadınlar, kadınlara destek olmakla ilgili gündemler söz konusu olabilir.
18 ve sonrasındaki saat dilimi ayın Neptün'le olan uyumlu açısı yine oldukça şifalı, manevi açıdan yüksek zamanlara işaret ediyor. İçsel çalışmalar, meditasyon gibi teknikler açısından değerlendirilebilir. Daha izole, sessiz, huzurlu ortamlar bize daha iyi gelecektir. 23 civarında ise Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Akrebin derin ve yoğun enerjisinden sonra daha iyimser, daha umutlu hislere açık etkiler verecektir. 30 Mart Cumartesi günü gün boyunca Ay Yay burcunda olacak. Kovadaki Plüto'dan da aldığı destekle devrimci, bağımsız, özgür hissetmeye açık bir gün. Gökyüzündeki ateş elementinin de oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. O yüzden özgüvenli ve cesur duygularla hareket edebiliriz. Sabah saatlerinde Mars'la olan kare açısı biraz dürtüsel davranmaya sebep olabilir. Kararsızlıklar hissedebiliriz, aceleci davranabiliriz. Kontrolsüz güç güç değildir sözünü bugün aklımızda tutmak iyi olacaktır. Kolektife faydalı, grup, dernek tarzı çalışmalar içinde olmayı da destekleyen bir gün. Bir araya gelinebilecek organizasyonlar ve sosyalleşmek adına oldukça destekleyici etkiler var. Ayın Güneş'le üçgen açıda olduğu 18 ve sonrasındaki saatler yaşam gücünü ve coşkusunu sergileyebilmek, etkimizi ortaya koyabilmek, kararlı olabilmek adına fırsatlar sunabilir. Kendi heyecanlarımıza başkalarını da ortak edebiliriz, öncülük edebiliriz, diğerlerinin desteklerini alabiliriz. 31 Mart Pazar gününe geldiğimiz zaman bugün ülkemiz adına önemli seçim günlerinden biri. Ay da ideolojileri temsil eden Yay burcunda ilerlemekte. Satürn'le olan kare açısıyla başlıyoruz güne. Satürn netleştirmek ve somutlaştırmakla alakalı ülkemiz açısından bol bol ideoloji ve seçim konuşulacağının aşikar olduğu bir etki vaat ediyor. Ay'daki yay görüşler konusunda fanatizm verebildiğinden tartışma ve gerilimli ortamlara karşı biraz da dikkatli olunması gereken bir gün. Sabah saatlerinde Ay Kuzey Ay düğümü ile üçgen açı içerisinde olacağı için kadersel açıdan da önemli bir gün olacağını anlıyoruz. Devam eden süreçte Koç'taki Şiron'la uyumlu bir açı içinde olacak olan Ay, inisiyatif almak ve bağımsız hissetmekle ilgili daha net, daha rahat davranabileceğimizi anlatıyor. Akşam saatleri 21 gibi netleşecek olan Ay ve Venüs arasındaki yine gerilimli açı ilişkiler açısından zorlayıcı olabilir. Bağımsızlık isteyen tarafla razı gelen, şartları olduğu gibi kabul eden taraf arasında bir çatışma hissedilebilir. Bu transit sonrasında Ayın Neptün'le kare açıya gittiğini görüyoruz. Kafa karışıklığı ve belirsizlik hissetmeye sebep olabilir. Yanılma, aldanma, gerçekleri görememe gibi etkiler söz konusu olabilir. Net olmayan konularla ilgili harekete geçmeden şartları iyi anlamaya çalışmakta fayda var. Merkür'ün de retro harekete geçmek üzere durakladığı günlerdeyiz. O yüzden her türlü evrak, imzalı iş ve işlemde son derece dikkatli olunmalı. 25-31 Mart haftasının astrolojik gündemlerini değerlendirdik. Umarım keyifli, huzurlu, rahat bir hafta olur.